Instagram'da karşılama mesajı oluşturmak, markanızın takipçileriyle ilk teması kurmanın en etkili yollarından biridir. Özellikle sosyal medyada hızlı ve sıcak iletişim kurmak hem güven hem de samimiyet yaratır. Fenomist olarak bunu nasıl yapacağınızı adım adım ve en basit şekilde anlatıyoruz. Öncelikle Instagram karşılama mesajı nedir? Kısaca açıklayalım. Karşılama mesajı biri sayfanıza veya hesabınıza ilk kez mesaj gönderdiğinde otomatik olarak iletilen, onları karşılayan ve yönlendiren bir metindir. Bu mesaj sayesinde takipçinize hoş geldin diyebilir, kendinizi tanıtabilir ve ona neler sunabileceğinizi kısaca aktarabilirsiniz. Karşılama mesajı oluşturmak için Instagram'ın kendi uygulamasında mesajlaşma araçları bölümünü kullanabilirsiniz. Eğer bir işletme hesabınız varsa Instagram'ın hızlı yanıtlar veya selamlaşma mesajı gibi seçenekleriyle otomatik mesajlar ayarlayabilirsiniz. Hesabınızın ayarlar kısmından mesajlar bölümüne girip burada karşılama mesajını etkinleştirebilir ve dilediğiniz metni yazabilirsiniz. Peki etkili bir Instagram karşılama mesajı nasıl olmalı? Öncelikle mesajınızın sıcak ve samimi bir dilde olması çok önemli. Takipçinizi bir dost gibi karşılamak, onun kendini özel hissetmesini sağlar. Mesajın başında doğrudan hoş geldin diyerek başlayabilirsiniz. Ardından markanızı ve sunduğunuz hizmetleri kısaca tanıtabilirsiniz. Fenomist olarak sosyal medyada başarıya ulaşmak için buradayız gibi bir cümleyle başlayabilirsiniz. Daha sonra takipçiye neler sunabileceğinizi birkaç kısa maddeyle ya da cümleyle sıralayabilirsiniz. Örneğin, takipçi, beğeni, yorum ve daha fazlası için size yardımcı olabiliriz. Dilerseniz hemen bir demo talep edebilir ya da sorularınızı bize iletebilirsiniz şeklinde bir yönlendirme ekleyebilirsiniz. Karşılama mesajınızda takipçinize iletişime açık olduğunuzu göstermek de çok önemli. Her türlü sorunuz için bize yazmaktan çekinmeyin ya da canlı destek ekibimizle her zaman yanınızdayız gibi ifadeler karşı tarafın güvenini kazanmanızı sağlar. Unutmayın, kısa ve öz bir mesaj her zaman daha etkilidir. Ayrıca karşılama mesajınıza bir harekete geçirici mesaj eklemek takipçinizi bir sonraki adıma yönlendirir. Mesela size özel fırsatlarımızı öğrenmek için hemen yazabilirsiniz ya da hizmetlerimizi keşfetmek için profilimize göz atabilirsiniz gibi cümleler kullanabilirsiniz. Şimdi örnek bir karşılama mesajı taslağı paylaşalım. Merhaba, Fenomist'e hoş geldiniz. Sosyal medya hesaplarınız için takipçi, beğeni ve daha birçok desteğimizle yanınızdayız. Size en iyi deneyimi sunmak için buradayız. Sorularınız varsa bize hemen yazın ya da özel fırsatlarımızı öğrenmek için bir mesaj bırakın. Canlı destek ekibimizle her zaman yanınızdayız.
Bu mesaj hem sıcak hem bilgilendirici hem de takipçinizi yönlendiren bir yapıdadır. Siz de kendi markanızı ve hizmetlerinizi birkaç cümleyle tanıtarak benzer bir mesaj oluşturabilirsiniz. Eğer Fenomist olarak sunduğumuz hizmetleri daha detaylı iletmek isterseniz, hizmetlerinizi kısa başlıklarla sıralayabilir ve takipçiye seçim yapma imkanı sunabilirsiniz. Son olarak, karşılama mesajınızda emoji kullanmak da mesajı daha samimi ve canlı kılar. Mesajınızı fazla uzun tutmamaya ve net olmaya özen gösterin. Unutmayın, ilk izlenim çok önemlidir. Fenomist olarak takipçilerinizi en iyi şekilde karşılamak için ihtiyaç duyduğunuz her adımda yanınızdayız. Sosyal medyada fark yaratmak için karşılama mesajınızı bugünden ayarlayın ve takipçilerinizle güçlü bir iletişimin temelini atın.